1850 Midyat'ın en yüksek noktasına eklentileri mutfak ve mağara bölümüyle beraber başlayacak. 1930 yılına kadar ta 3. katının eklenmesiyle beraber bir devlet konuk evi görüyoruz. Midyat'ın geleneksel ev, mimari, yaşayış tarzını simgeleyen hem daha öncesinde devlet konuk evi iken sonrasında Midyat'ın bilinirliği, Mardin'in bilinirliğini arttırmasıyla beraber dizi ve film çekimlerinin noktası olan Midyat Konuk Evi'ni geziyoruz. Önemli Süryani taş ustaları Malke Braham, Elias Maxi Elias, Gallo Zero bina yapımında görev alıyor. Ve Süryani mimar Süleyman Garibo tarafından tasarlanmış detaylı taş cepheler, geleneksel süslemelere sahip oluyor. Sanatın taşlara işlenmiş hali diyoruz. İğne oyası tarzındaki taş işlemelerine yansıması diyoruz.